Kardeş dudağında bir şey kalmış ha. Nerede dayı? Kaç kişi? Oo, bir dakika lan, ne oluyor lan? <laughs> Bir dakika, ciddi moda açalım diyeceğim de o zaman ölürüz. Kankam bana şuradan bir güzel silah verirsen bu arada hepiniz video. Hoş geldiniz arkadaşlar. On D P ile başladım lan, gel buraya. Silahsadan vurmaya var ya bayılırım ya da vuracağım lan seni.
Enemy. Enemy down.
Lan vurduğum adam öldü anasını satayım, bekle.
Enemy down.
Tamam çok... <laughs> Lan Biden adam takım bitiyor. Beyler ben siz kapışmasınız diyorum bak. Buzlu yere ben de geldim, gidiyorsunuz birbirinizi vuruyorsunuz. Olmaz ki böyle. Gel buraya kanka bak.
Enemy down.
Yapma onu. Ecel, ecelin oğlum ya. Kalk şu yatma tuşunu küçülteceğim. Gerçekten her videoda. Lan.
Enemy.
Gel buraya, gel buraya. Lan dur dur. Abini mi çağırdın lan?
Enemy down.
Kanka bir dakika şu mermiyi bir değiştireyim de öyle.
Enemy.
Kanka dur dur rica ediyorum, dur şu mermiyi değiştireyim bir. Lan <laughs> dur. Hayırdır lan sen, hayırdır ya, yazık koluna kanki.
Enemy down.
Ben hemen şöyle bir kitimi basacağım abi, var ya dedim öldük herhalde. Ne değişmez mermiymiş kardeşim, hızlı çekimin önemi anladım derken şu M dört alacağım arkadaşlar. Her türlü D P'den iyidir bu M dört ya. Abi şu saç keşke bana çıksaydı var ya. Neyse mermileri falan bu adamdan bul. Aa, bir tane daha baygın var lan. Seni kim baymış? Hayırdır, ben seni baymıştım değil mi? Ben sana refleks atacaktım. Sen bir kaçmasaydın var ya, ne güzel ekmek çıkacaktı bana. Neyse. Canımızı da toparlayalım. Drop'tan ne çıkacak? O kapılar mapılar açılmış ama drop'u almamışlardı inşallah. Bu drop'u ben bir alırsam. A W M he? Ne diyorsun kanki? Olur mu? Olur mu olur. Almışlar oğlum bunu ya. Eee alanlar nereye gitti? Kardeş nereye gittin acaba? Öğrenebilir miyim? Lan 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 o ne?
Enemy.
Dur dur dur. Alfa sen niye sıkmıyorsun?
Enemy down.
Sen niye sıkmadın kanki? Oo reis.
Enemy.
Ben de lan.
Enemy down.
Oha ne ölmedin lan? Şaka mı bu? Lan kaç tane body attım. Bu adam ölümsüz. Zalim. Ah be zalim be. Zalim zalim. Sizin takım arkadaşlarınız nerede? Diğer adamı bitirmeyeceğim ama zıplıyordu arkadaşlar. Ne vereceğim bana? Oo güzel güzel kanki. Bunlar bunlar benim işime göre. Öyle bombalar var ya, bombalar. Bekle, adam var. Bomba ister misin? Lan araba geliyor. Nerede bu? Lan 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 lan.
Enemy. Enemy down.
Reis.
Enemy.
Sakin ol aslan parçası bakayım sen be.
Enemy down.
Sakin ol abi lan. Ne öyle adam ölmeyecek sandım. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor da. Hepsi müştah yelek dizmiş ya. Abi şaka gibi çok güzel fight'tı arkadaşlar. Hiç beklemiyordum ben burada. Lan birini anladım, diğeri de geldi bir de.
Sen de yat botçuk.
Enemy down.
Botçukları bulalım derken diğeri de öldü arkadaşlar. Bunlar bizim burayı temizlemek girmiş sen. Kanka drop'tan ne aldınız acaba siz? Sen o bak bunda üç yelek varmış değil şaka gibi. Aa, A W M reis bunda. Kanka ben onu M dört yeni alacağım ya. Abi Thompson yakın mesafede çok iyi arkadaşlar. Maçı kazanmamı sağlayabilir. O yüzden A W M'yi şunun yerine alalım. Çok iyi. Bak gördüm ha. Tut bakayım ya. Nasıl ya? Nasıl ya? Gel buraya. Lan. Lan.
Enemy.
Lan.
Enemy down.
<laughs> Ne? Oyun bak delirtme beni ya. Sen ciddi olamazsın ya. P U B G Mobile kendine gelir misin? Gözünü seveyim ya. Abi bu hasar bug'ı kadar saçma bir şey ben görmedim ya. elli tane mermi attığım var ya, son mermileri de herhalde ayıp olmasın diye saydı. Benden size söylemesi. Kankam al bakayım sen şunu be. Nasıl ya? Bak smokladı bak. Bak smokladı bak. Ben bu smoklardan var ya nefret ederim ha. elli saat bulamıyorum sizin için işte. Bomba patladı. Bir dakika. Kanki neredesiniz? Abi ben nereye geldim? Bura nereye? Abi nerede? Çıkış nerede ya? <laughs> Lan nereden çıkacağım?
Ne oluyor lan?
Allah şükür. Abi baba bak.
Enemy.
Gel buraya. Allah için gel buraya. Kardeşim. Kaçma. Öyle arkana bakmadan kaçma.
Enemy down.
S on iki almış. Oyun oynuyor benimle. Kardeşim benim ya. Abi S on iki kullanmaya kullandık ben arkadaşlar. Gerçekten sinir bozucu bir silah değil mi? Na Aa, bu da rush atıyor. Abisi ne? Rush mı atarmış?
Enemy.
Kanka. Kanka. Destan. Sen kolsuz ben kolsuz kanki. Senden kambaga çıkmıştı, Allah'tan öldün valla. Abi drop'a bir takım gitti de. Ölümden arabayla gittiler. Nereye gittiler pek bilmiyorum. Büyük ihtimal drop'a gitti abi onlar. Ya bot ne uğraştırdım be.
Enemy down.
Oo reis. Oo, o ne lan? Kanka. Tut bakayım abi. Tutsan çok güzel olacaktı. Ananı avradını dur. Dur riske atmayacağım. Bir can basabilirsem. O nasıl geliş lan? Lan onu. <laughs> Kankam gel gel.
Enemy.
Sen mi yat oğlum aşağıya? Bir dakika bir dakika.
Enemy down.
Enemy.
Lan mermi bitti. Lan. Dur dur kankam.
Enemy down.
Tut bakayım sen şunda. Abi be lan mermim bitmiş. Ben nasıl fark etmedim?
Enemy down.
Abi be.
İyi eline sağlık da bu ağaca kilitlemeyecektin kanka kendini.
Kanka yapacağım bir şey yoktu ki benim orada. Oğlum güzel maçtı da arkadaşlar. Orada birazcık ilk elimin şeyine uğradım diyebilirim aslında. Çünkü güzel bir win gelecekti gibi. Ananı avradım. Ne oluyor? Tövbe tövbe. Aha kardeşim. Sen Tokyo'ya geldin, loot mu atıyorsun bakayım burada? Lan ben de sabahtan beri adamları arıyorum. Haritanın yer yayılmış yerin içine girmişler sanki. Ah. Duydum seni. Duydum <laughs> seni. Ne yapıyorsun odada? Ne yapıyorsun?
Enemy. Enemy down.
Kanka o D P mermisini bir asırda değiştiriyor. Haberin olsun, U M P mermisini değiştirseydin daha etkili olurdu. Yakın mesafede light'ta hafif makineler otomatik silahlardan bin kat daha iyi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunu aklınıza bir bulundurun. Tepeye çıkabilirsem var ya. Bak onlar, bak onlar da tepeye çıkıyor. Kanka ben sizden önce çıkarsam bir izin verin bana.
Enemy down.
Ben sizden önce tepenize bir çıkayım. Ondan sonra sizinle bir görüşelim, olur mu? Ama beni bir sal önce ben çıkayım ha. Hacı dayı bak o da çıkıyor ya. Kanka sal beni bir. Ya siz şimdi nane yemediniz mi beyler? Beyler nane yediniz mi yemediniz mi? Hadi bakalım. Oğlum tepeyi ele geçirmem çok iyi oldu bak. Araba geliyor.
Enemy.
Hemen gidiyor zaten. İki tane mermi sıktım, adam hemen kaçıyor zaten.
Enemy down.
Bu nasıl headshot gitti lan? <laughs> Bay Doğan'ı gören adam korkudan takla attı. Oynat bakalım. Şu arabayı içelim abi. Boostumuz full gezme. Lan lan lan. Sen gel buraya.
Enemy. Enemy down.
Ya elinde otomatik silah varken ya <laughs> ne diye S on ikiye geçiyorsun? En azından bir mermi falan atardık kardeşim benim. Adam baktı baktı sonra dedi ki lan ben B S on ikiye geçeyim. Bu adam iyiye benziyor herhalde dedi. <laughs> Ondan sonra S on ikiye geçti. Oğlum tepeyi almamız bize win getirir de bu adamlar nerede gerçekten tartışılabilir bir konu ya. Kankalarım neredesiniz acaba ya? Bak sıkıyor bir yerden ama.
Biz buradayız.
Lan!
Enemy.
S on iki size de be.
Enemy down.
Yeter oğlum be. <laughs> Bu ne abi, tüm harita mı S on iki kullanır ya? Kime gitsem S on iki A W M artı S on iki oynuyormuş. Adamdaki fanteziye bakar mısın? Bak S on iki demedim kardeşim. Oyun da haklı yani. A W M'den daha güçlü silah al diye S on iki aldırtıyor bana. Kral hareket ya. O sekiz X de var abi. Mis gibi var ya.
Lan nasıl ya? O bomba nasıl kaçar abi? Al bakayım sen şunu be. Ya abi şaka mısınız?
Enemy.
Lan illa kafanıza A V M mermileri böyle çakayım ya.
Enemy down.
Onu mu istiyorsunuz siz ya? He mi? Bak nasıl düşüyor.
Enemy.
Oo. Lan o kadar headshot'ı nasıl ölmeyin, dur.
Enemy down.
Şarjör değiştirme hastalığı falan var herhalde benim ha. En azından killimizin birini çekelim abi şöyle de. Bak. Oğlum kaç kişi geliyorsunuz beyler? Bak bende A V M var ve yerim çok iyi. Ben buradan. Kardeşim madem yemeyeceksin niye gösteriyorsun ki bana oradan? Böyle delirtme bak bak. Light'ta bu çok sinir bozucu. Ne? Tamam.
Enemy down.
Tamam. Nasıl yani?
Enemy down.
Bakma. <laughs> Bana öyle mağrur mağrur. Abi nasıl ya? Bu ince ince gösterenler Light'ta yemiyor ya. Niye yemiyor ben de bilmiyorum. Acaba sekiz x'ten mi sıkıntı var? Ben çözemedim ki bu işi. Lan bu nasıl maç ya? Vallahi sadece tepede geçti. Aldık elimiz sniper'ı. Gelene gidene A V M deniyoruz ya. Tut bakayım sen şunu ya reis. Dalga mı geçiyorsun benimle abi? İnşallah son gün yoktur bu arada. Yattım kalktım ona dua ediyorum ha. Vurdu onu ya. Lan ne yapıyorsun burada? Basar. Yanlış oldu kanka. Yanlışlıkla sana bastık. Olmaz böyle bir şey. Basar basıldı. Reis dur dur. Aa, reis. Mermi bitirse kadar tarayacaksın sandım ya, biliyor musun? Çık oradan. Bir dakika, şu loot'a bakmam lazım. Dayı, bu bomba bana win getirir de. Oo reis reis sakin ol biraz. Bak benden de sana küçük bir hediye var eğer beğenirsen. Benden sana küçük böyle bir bombacık hediyem olsun.
Enemy down.
<laughs> Tabii ki de tutacak ya. Abi fazla killimiz yoktu ama bir önceki maçta birleştirip atarsam güzel olabilir arkadaşlar. Kesin bir karar daha vermedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarzda video aşağı videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bozuk A V M adayı bu. A V M bozuk ya. Vallahi bozuk bak ya.